Başlattım dur.
<laughs> Merhaba, ben Soner Kurt.
Yine YouTube'un ilk videosu Duvar. <laughs> Ben Soner Kurt.
<clears throat> Alo.
Karşınızdayım şu anda. Alo.
Oğlum bu kim? Bu bizim. Kanka sen misin bu?
Kanka bu kırık ya. Bu çok kırık.
Yürüyün.
Yürüyün.
Kanka senin adın ne?
Fatih. Fatih.
Fatih. Muhammed bende.
Memnun oldum kral.
Ben de Muhammed. Evet, tamam.
Eskisi gibi şey mi yapalım yine? Biriktirip öyle mi oynayalım?
Oğlum senin oyunun içinden de sesin geliyor.
Benim mi?
Kapat oğlum.
Evet.
Ayarlardan gir kapat.
Kapattım.
Ben kapatacağım.
Ben kapat.
Kapattım.
Benzinleri toplasak mı önce bir eskisi gibi mi oynasak?
Toplayalım.
Bunda ne yapılıyor?
Kanka sen bunu daha önce oynadın mı? Oynamadım.
Oynadım ya. Fareli bölümü falan oynamıştım.
Ama evin arkasına geçiş yok.
Çağırma halinde keçileri toplamak kolay olmadı. İyi ki o kadar çok samanın vardı falan filan. Bunu zaten biliyoruz. Gel gel bu taraftan gideceğiz gel. Saman aldım.
Ayin tarafı arka tarafta mıydı bu geldiğimiz yerde?
Arkada arkada arkada.
Nereye gittiniz lan?
Gel gel arka tarafa gel.
Arka taraf nereye?
Evin arkasına geleceksin sağ taraftan. Evin sağından.
Bakayım. Dışarıdan mı?
Benzinleri atalım buraya.
Kanka ben şu samanları topluyorum buraya. Çok bir saman ihtiyacımız olmayacak zaten.
Kanka şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Şu an buluşmamız gerekiyor.
Şu an stok yapıyoruz.
Yanımıza gel kanka. Bak şunlar var ya, benzinler falan.
Yani benzin alayım mı? Ha.
Bunları al kanka.
Ayin yerine atın.
Aynı yerine götüreceğiz.
Nasıl alıyorsun?
G'ye basacağım.
Keçi yapacaklar. Bir şey mi yapılacak?
Dur.
İnfaz mı edecek?
Dur. Hemen küçük bir WhatsApp hatırlatması yapıyorum. Ufaktan, ufakçıktan, küçücükten.
Tamam, herkes eline birer saman alsın, salıyorum keçileri.
Dur
Dur bir dakika.
Salamıyorum anahtarı.
oğlum dur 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 bir dur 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 Lale. Dur bir. Sakin ol.
G ile mi alıyoruz?
Kanka hoş geldin de ben o ismi okumayacağım şimdi burada.
E,
Yani kusura da bakabilirsin.
G'ye basıyorum almıyor dayı bu.
E ile alacaksın, G ile atacaksın
E'ye
E.
kanka.
He, tamam.
basacaksın kanka.
Evet, biraz cahil.
Kanka medkit de var.
Bu anahtar neredeydi?
Peki bunu G'ye mi basmam lazım keçi bunu tutsun diye?
Oğlum anahtar içeride değil mi?
Efendim bir daha söyle.
Bu keçinin önüne atacağız değil mi bunu yesin diye?
Isparta. Ben de çarşambalıyım. Kanka.
Ya Tolin sesi çok geliyor. Dur onu bir kısayım da. Seni duyamıyorum.
Beni bir kız sen. Bir taraftan da yayın açık.
Çarşamba.
Kick'te yayındayız arkadaşlar. YouTube ahalisi.
Allah Allah.
Buyurun bekliyorum. Kanka şu gözlerini bir çek ya.
Şimdi söyle kanka.
Bu keçileri sanınca buraya ot mu atacağız yere?
Aynen otu keçilerin önüne atacaksın. Yerken keçiyi alacaksın. O ayın yerine kafesin içine koyup benzinle yakacağız. 10 tane yakınca oyun bitiyor ama işte zamanla çıldırıyor aynen.
Delirecek karı.
Ya bu anahtar, kafesin anahtarı neredeydi onu? Şeydeydi herhalde o.
Nerede? Oğlum kafesin anahtarı şeyde değil miydi?
Yaktığımız yerde.
Evde değil miydi?
Evi de kilitli. Tamam burada buldum.
Hayır ya.
Biz niye içeri girmiyoruz ki?
Neyse ben onu kapatacağım. Fatih.
Heh,
Aha.
Bir WhatsApp hatırlatması yaptım kanka, baktın mı?
yok bakmadım. Saldım keçilere dur bakayım.
Sağ.
Atayım mı? Oğlum bunlar kaçtı gitti lan.
Kapıyı kırdı.
Evin içinde mi atacağız bunları?
Kanka evin içinde yakalayacaksın onları.
Aynı anda mı yapalım hepimiz peki?
Evet abi.
Tamam. Aha. Anahtar. Bak, bodrum anahtarı aldım.
Kanka şu üstü açacaksın. Mami. Orayı açacaksın.
Açayım mı?
Keçiler gitti mi lan? Aç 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 kanka, keçileri toplayacağız.
Tamam, keçiler kapının arkasına nasıl gitti?
Bodrum anahtarı lazım abiler.
Açıyorum abi. Anahtar bende.
Ha, tamam. Şimdi kadın burada olması lazım.
Biri bıçak atmış.
Tamam. Kanka oraya çok kişi bıçak atmış gibi.
Gelin. Hemen kadın burada.
Ana ne aradı?
Oğlum.
Aha.
<laughs>
Oğlum şey söndü lan. Fena söndü.
Gel gel. <laughs> Ofis anahtarı lazım.
Bu karıya sağ tık atınca ölü şey yapıyor mu, kaçıyor mu yoksa?
Kanka en son raddelerde kaçmıyor.
Banyonun anahtarını buldum. Banyoya giderseniz.
Tamam. Burada ofisimiz var kilitli. Ben üst kata çıkacağım.
Bu benzinler bir işe yarıyor mu?
Evet onlarla yakacağız.
Kanka benzinlerle keçileri yakacağız.
Aslında bak evin içindeki benzinleri hemen dışarı stoklasak daha iyi olur ha. Çünkü zamanımız olmayacak.
Stoklayalım.
Çıldırınca.
Nereden stoklayalım?
Sesi duydunuz mu? Sesi duydunuz mu?
Gel, gel abi. Takip et beni. Şu sensin değil mi?
Dur alayım geleyim.
Aynen benzin al gel.
Dur ben şu samanı dışarıya bırakacağım.
Benzin olmuş 50 lira.
Hatta şöyle bırakacağım. Ben de toplayıp geleceğim.
Ablamızı rahatsız etmeyelim.
Of.
Bu yerde çıkanlara sağ tık basılı tutup bunları yok edeceksin.
Tamam.
Ama UV ışını bir zaman sonra bitiyor. O yüzden de zorlaştı.
Doluyor ama değil mi?
Doluyor doluyor.
Aynen doluyor ama
Sağ üstte görüyorsun kanka.
Tamam.
aynen. Bu yerdekiler de bir zaman sonra çok fazla çıkacak. O yüzden UV'yi şey kullanmak lazım.
Verimli. Mami sen bu işi yaparsın kanki.
Aynen.
Ya ben bu oyunu oynadım ya yayında falan oynadım da unuttum.
<laughs> Ani tepkilerden kaçın bak Mami. Kulaklık çok ses var şu an.
Kitleri de evin ana şeye yapalım.
Kanka bence kitlere hiç dokunmayalım ya.
Ortaya mı koyalım?
Dokunmayak mı?
Yok.
Şu ortaya ben bir tane attım. Ya aralarda olsun, odalarda olmasın ya.
Çıktım üst kata. Dur çatıya bakacağım.
Yine benzin aldım.
Şurada bir tane de şurada bir benzin var.
Kütüphanenin ana...
Bak şu önümde kim? He, onun elinde varmış.
O neydi lan?
Biz açtık.
Kütüphanenin anahtarını buldum.
Arkaya mı gittin kanka?
Kanka çatıdayım. Burada bir de bir keçi ekibi var.
Kiler anahtarını buldum.
Oğlum korktum bir an ya. Bu saldırmıyor şu an değil mi?
Yok yok. Ama şeye basmayın. 3'e falan basmayın. Ben dedim diye de basmayın. Çıldırıyor o zaman.
3 ne yapıyor kanka?
Çağırıyor.
Oğlum. Şu an bakışıyoruz. Ulan ne haber?
2, 4,
Oğlum bu kadar benzin. Kaç tane benzin?
2, 4, 6, 9.
4, 6, 8, 9.
Bir tane daha lazım.
Basayım mı lan UV'yi sana? He? Basayım mı UV'yi? Ananı sikeyim bana geliyor. Abi yapma onu.
Böyle bir tane benzin bulup getirirsen şey iyi olur.
Dur dur benzin dur kanka. Beni kovalama. Ananı sikeyim geliyor mu lan? Kaç.
Benzin buldum kanka. Altta vardı.
Tamam abi onu da oraya götürüver. Bitiyor işimiz.
Tamam.
Artık keçi yakalayalım.
Neredesiniz lan?
Bot alalım geleyim ben.
Kanka neredesiniz?
Evin içindeyim, ortadayım.
Acayip korktum şu an. Şu an acayip korktum.
Bak ilk keçiyi de şöyle yapıyoruz. Keçi yakalayan olursa gitsin şey atsın kafese, yakmasın. İkinciyi yakalayınca yakalım.
Evet.
Kanka adam taktik biliyor.
Hatta bence bir şey diyeyim mi?
Bu taktikleri sikildikçe öğreniyoruz.
İkisi bir tanesini atalım. Sonra ikişer tane yakalım. Tutalım yani. Toplamda 3 tane yakalım bir anda.
Oğlum hepimiz yapalım.
Ne diyorsun?
Tamam.
Bence olur.
Olur. Şimdi saman alsın herkes. Şurada bir tane var bakalım.
Ben aldım.
Bu yavşaklarım kilere mi gitti?
Şimdi bak K'ye basıp anahtarlarınızı bakabilirsiniz.
Nereye gitti?
Ben de banyo ve kiler de
Bende kütüphane var abi.
Bodrum var sadece.
bende var.
<laughs>
Tamam. Banyo ve kileri açmamız lazım.
O zaman kiler aşağıya gel. Gel aşağıya gel. Kiler aşağıda olması lazım.
Orası geldiğimiz yer değil mi? Ha şey gerçi. Köşedeki.
Orada bir tane oda var ya kanka. Burayı hatırlıyorum.
Aynen. Tamam burada keçi alıp atalım kafese.
Oraya bir bak. Var mı?
Keçi yok ki burada.
Var var. Lale nasıl yok?
Ha var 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 var.
Attım attım. <laughs> 3 tane attım. Bakalım hangisini geliyor. Benimkine geldi. Gel gel. Gel.
Yemeden basmayın yakala.
Amına.
Gel at onu.
Kaçıyor mu yemeden mi?
Aynen.
Yedikten sonra uzuyor kanka o kuş.
Biz de bulalım o zaman.
Şimdi bunu burada bekleteceğiz. 10 tane oldu değil mi? Saydınız mı? 2, 4, 6, 8, 10 aynen.
Oldu oldu.
Hadi gidelim.
Tamam.
Kanka sen bu şeyi nasıl açtın?
Neye?
Skin'i.
Ne?
Fatih skin mi açtın sen bu yoksa var mı normal?
Bu oyunda var ya.
Oyunda var kanka.
Anahtarı burada.
Yürü Mami.
O burada. Yukarı çıkalım.
Heh,
Tutma oğlum tutma.
oğlum buralar çok dar ha. Burada hep belamızı sikecek.
Mami sana bir şey yapacaktım da yapmıyorum.
Beni ne yapacak? Çağıracak mı?
Ha bir anahtar daha buldum.
He.
Ofis ofis.
Ne oğlum o? O ses
Benim ki böyle sesler
Bağırmayın lan.
nereden geliyor?
benden geliyor benden.
Bağırma lan gel.
Dur arda arda basmayın. Dur bir kişi bas.
Oğlum kapıyı bıraksana.
<laughs> Salma kapıyı.
Bir kişi bas.
Tamam aç.
<laughs> Keçi.
Buraya girdik zaten.
Yok değil mi? Girdik. İleriye gideceğiz. Böyle böyle gel gel. Orası ne? Banyo.
Oğlum burada ben kaybolsam sizi nasıl çağıracağım ben?
Zaten birazdan oyun şenlenecek abi dur.
Aynen öyle.
Yatak odasına ihtiyacımız var. Kütüphane. Hiçbir anahtar yok.
Böyle sende hangi anahtarlar vardı?
Kanka bende bir tek kütüphane var. Evet.
Tamam gel aç şuraya gel. Şurada gel.
Neredesin?
Kütüphane burada.
Kaçılın.
Bir tane gül gibi bir şey buldum.
Burada var. Bir tane keçi var.
Kapıyı kapatayım.
Dur şu kapıya bakacağım.
Aldım. Şimdi bir tane daha yakalayalım. Üçlü birden yakalım.
Aşağı inelim.
Sizin elinizde keçi mi var?
Alt katta olabilir. Alt katta olabilir.
Bende bir tane var şu an. Bir tane daha yakalamam lazım.
Ya o değil de bu keçiler bu kapalı kapalı nasıl geçiyor?
Kütüphane Toli gel. Toli gel şurayı da aç. Toli gel.
Açtım.
Toli koş oğlum. Tut.
Koştum. Dur dur,
Şurada bir
Keçi içer.
şurada anahtar var.
anahtar var. Şurada bir anahtar var.
Al onu. Ne kanka?
Ana yatak odası.
Yatak odası yukarıda.
Çıkalım.
Me. Keçi içer.
Come on. Hangisiydi?
Yukarı mı çıktınız lan?
Bura mıydı lan? Yok değil.
Burası değil.
Burada değil. Burada değil.
Gel gel, bu tarafta, bu tarafta. Burası kanka, aç bunu.
Aha al.
Aldım.
Bir anahtar daha aldım. Tavan arası.
Mami attın mı?
Attım. Eyle mi alacağız bunu?
Ana banyo odası. O ne lan? Var mı burada?
Var.
Var. Sal kanka.
Ama alamayız ki bunu.
Aldım aldım, bende var.
Tamam da nasıl yakacağız ki 3 tane keçiyi?
Hayır ya. Fazla aldık şu anda.
Evet oğlum olmayacak.
Nasıl fazla oğlum?
Neyse gidelim kanka. Boş ver.
Tamam neyse gelin gelin.
Boş ver, gidelim.
Birini orada
Tamam. Arda arda. He, biri şey yapacak değil mi?
Kanka elimizin bir tanesinin boş olması lazım.
biraz bıraktığımız gibi bir
Tamam olsun. Bunu bir tane odayı kilitleyelim. Oraya koyalım beyler. Küçük yakın bir
Olmuyor
olmuyor ki öyle.
odaya.
kanka. Olmuyor.
Oluyor oluyor.
Hayır lan.
Keçi
Başka bir yere anın. Dur dur. Dur.
spamlanıyor gel.
Korktum.
Abla.
Oğlum neyse ya, yapmayacağım.
Bak ne yapacağız biliyor musunuz?
Sonra yapacağım. Şu an keçi kaçması.
Bak ne yapacağız biliyor musunuz?
Heh.
Şimdi ilk keçiyi aa sıçtık. Keçiyi bırakmak zorundayız.
Kanka bak şimdi ben buraya keçiyi bırakıyorum. Siz takip ediyorsunuz. Ben hemen şey alıp geliyorum. Keçi arkanda.
Git git otun oraya bırak. Otun oraya bırak.
Keçi arkanda. Hayır hayır sen geç, ben saman alıp geleceğim. Çünkü direkt samana gelmiyor kanka.
Tamam.
Önce.
Ne yapayım ne yapayım?
Öyle madem bıraktın yaksaydın ya biz nasıl yakacağız şimdi bunu?
Aa doğru. Keçi nerede? Keçi nerede? Dur.
Geziyor şurada geziyor.
Geziyor geziyor.
Dur.
Yak hemen. O onu yerken al.
Öyle yapacağım. Yiyor mu şu an?
Yiyor. Hızlı ol.
Oğlum ne kadar benzin dökeceksin, yak şunu.
Yemesi lazım. Dur dur, yaktım. Yaktım.
Alın onu.
Aldım. Aldım.
Bekleyin.
Durun ama ben yakacağım. Sikerim sizi.
Aha sıçtı.
Gel gel şurada karşılayalım.
Tamam bekle Tony. Ben atayım.
UV'yi tutalım. UV.
Yak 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 yak.
Birisi yaksın. Yaksın birisi.
Biri yaksın.
Geliyor geliyor, koşuyor.
Yakıyorum yakıyorum.
UV'yi tut.
Geliyor geliyor yaklaş.
Mami yaktıysan bırak kanka.
Yakıyorum yok. Ben de atıyorum.
Tamam çok güzel çok güzel.
Benim elimde keçi var. Benim elimde keçi var. Atmam lazım.
Dur at onu kanka.
At at.
Attım.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Yakaladı.
Mami gitti, Mami gitti. Hiç sıkıntı yok. Mami cortladı.
Keçimiz kaldı mı?
Var var, bir tane bende var.
Kanka. Karı beni götürüyor ama.
At onu da.
Oğlum çok iyi lan, bir anda 4 tane yaktı.
Oğlum gözü kırmızı olunca UV işine yaramıyormuş yavşak tarafı.
Kanka yavaşlatıyor ama yavaşlatıyor. Geri kaçabiliyor sadece.
Hı.
Öyle git kit bul hemen. Abi.
Oğlum karı beni ta en üst kata götürüyor lan.
Tamam tamam.
Aa,
Dur ben buradan aşağı ineyim.
Aa oğlum bu şimdi koşacak. Ben kapattım ışığı.
yan yana geçsek. Kit aldın mı?
Aldım.
4 tane mi yaktık şimdi?
Aynen.
4 tane yaktım.
İyi tamam.
Gel gel.
Burası açılmıyor ya.
Şu an ses mes yok.
Allah Allah. Allah. Nerede? Mami geldim. Sendeyim kanka, kaldıracağım.
Adam.
Koca göt.
Ay karı yukarıda, karı yukarıda.
Üçümüz aynı anda UV tutarsa. Burada burada.
Tamam tamam, sıkıntı yok kanka.
Keçi mi bulacağız şimdi?
Şey yapacağız ha, keçi keçi.
Aynen devam. Bak ben de tekrar söylüyorum hangiler var.
Dur ben ot bulmam lazım o zaman.
Ofis ve tavan arası anahtarları bende. Eğer
Kanka bende hiçbir şey yok.
Ofis ve tavan arası. Tavan arası nerede lan?
Nereden bulacağız bu anahtarları?
Tavan arasındaki kafesi olabilir mi?
en üstte de olabilir. Soli sende var mı anahtar?
Kanka bende yok. Bende kütüphane vardı, açtım.
Ben biraz anahtar bulmaya çalışayım. Ne yapayım?
Üst kata çıkmamız lazım ya bizim. Bir üst kata.
En üst kata mı?
Aynen.
E gel çıkalım.
Şu kit ne işe yarıyor? Sizi kaldırmak için.
Aynen.
Evet, düşeni kaldırıyorsun kanka.
Ben onunla gezeyim bari.
En üst kata çıkalım gelin.
Şu şeye bir bak. Şu kafese bir bak.
Şu an zaten şu an dışarıda bir tane keçi kaldı.
Ananı. Nasıl?
Evet.
İki tane kafes var. Birini açtık. Dört tane yaktık. Bir tane gezen var.
Tamam oğlum, şu kafese bir baksana.
Şunu da mı açacağız sonra?
Aynen dur bakayım. Açıyorum bu.
Bir bak kanka buna. Aa tamam, okey.
Evet.
Koş.
Aha.
Yürü.
Beyler kadın burada kaç.
Kovalıyorum.
Saman var. Saman var bende.
Kovalıyorum kovalıyorum, kaçıyorlar. Aa da naneyi yedik. Gittiler. Kanka şimdi bunlar dışarıda da oluyor. Bizim önce odadakini bulmamız lazım.
Aynen her yerde olabilir.
Bu kapılar nasıl açılıyor? Eyle mi?
Hızlanmamız lazım biraz. Aynen.
Kanka hiçbir şey yok ya anahtar anahtar. Açılmayan kapı kaldı mı?
Hayır, şey bulacağız kanka. Kilitli odalar nerede? Bir tane buldum.
Ofis lazım.
Aha.
Kanka kadın geliyor.
Alacaksın mı onu?
Alacağım alacağım. Aldım ben bunu, şeye bırakıp geliyorum.
Aha yakaladım bir tane daha dur. Tamam bir keçi daha yakaladım ben.
Aa, şimdi ne yapacağız?
Tamam ben de ot bulayım geleyim mi yoksa?
Gel gel gel. Mami.
Gel Toli. Sen de gel.
Mami gel kanka.
Gel gel direkt gel.
Ot yok ot.
Gel. Otu boş ver, otu boş ver.
Tamam boş ver boş ver gel.
Şu an sakattayız.
Biz de Toli bu taraftayız bu taraftayız bu taraftayız.
Oğlum buradan dolanır gideriz, ne olacak?
Tamam çık o zaman.
Hem keçi var mı ona da bakarız işte.
Aha. Ot alayım bari.
Şu samanlığın içinde de bir tane keçi oluyor.
Öteden öteden.
Valla.
Hadi koçum. İşine bak.
Ben baktım yok.
Kanka keçi meçi yok. Gel.
Kanka bu kaç kere tutunca şey oluyor.
Fatih, ben bunu yakıyorum. Ondan sonra kadına basıyorum.
Bu yerde de ibneler var ha.
Mami arkaya geç, arkaya geç. Oğlum şey nerede?
Hangi arkaya?
Kit nerede kit? Kiti niye almadın lan?
Kanka saman aldı. <laughs> Keçi.
Geliyor.
Koruyun beni yanındayım.
Gelmedi gelmedi. Yak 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 gelmedi.
Selektör yap.
Üçümüz beraber ışık tutmamız lazım.
Evet.
Gelin oynayın oynayın.
Valla.
Gel illa gelecek zaten.
Ha geliyor.
Yan yana durun, yan yana durun.
Soner kaçıyor ama.
Nereden geliyor oğlum bu?
Evin önüne dolanalım gelin. Kit alıyorum ben. Saman alın.
Aman var.
Gel soldan gelin.
Aldım.
Samanlığa bakalım. Gel gel gel, takip et takip et takip et.
Kanka bu birimizi tutacak, fena tutacak bak.
Gel burası boş. Arkamızdan gelecek büyük ihtimal.
Tutmaz amına. Ben buraya baktım kanka, yok.
Var mı burada? Burada yok. Bu taraf, bu tarafta olabilir.
Bende bir tane kit var. Beni ölmezsem ben kaldırırım.
Tamam, biz kendimizi feda ettik.
Ha burada,
Ha keçi keçi
Soner.
burada, burada aldım, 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 aldım.
al al al. Tamam. Onu alan kimse onu öldürtmeyelim.
Kanka bunu bırakıyoruz.
Gel.
Gel gel bunu bırakıyoruz. Sonra iki tane daha tutuyoruz.
Gel.
Geldi geldi geldi.
Şu şişman olan kim?
Tut tut tut. Öne geç, öne geç, öne geç, öne geç.
Benim ben. Kaç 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 tamam.
Tamam Toli kaç, Toli kaç, Toli kaç.
Evin içine girdim, evin içine girdim. Evin içinden gidiyorum.
Aldı beni.
Oğlum bu gavat beni yakalamış yerdeki. Öldü mü lan?
Onu öldür, onu öldür.
Oğlum sen de mi düştün lan? Altta bir tane daha var keçi. Alt katta bodrumda.
Kanka
Tamam onu yak.
Aklınızda olsun.
beni kurtar.
Sağ tıkla önü öldür yoksa ölürsün.
Kanka ben öldüm.
Hayır.
Dur dur dur.
Benim yanımda keçi var.
Kanka tam senin karıya sıkıyordum da orospu çocuğu yerden beni bulmuş.
Benim yanımda keçi var.
Oğlum ikiniz de neden ya?
Ben gel dışarıdayım.
Çıldırmaması lazım. Yakayım mı lan keçiyi?
Toli yakma, yakma, yakma.
<laughs> Şey Medkit'in yanına gitsenize. Medkit bakın etrafta. Bodrum'da bir tane var. Keçilerin yerini ezberleyin. 3 tane kalıyor çünkü.
Tamam ben Medkit'in yanındayım.
Ne lan? Ne? Ağzına şapalığa vururum ha.
Ya.
Kanki kadın arkamda.
Toli yanında, Toli yanında.
Kadın arkamda. Çok kötü korktum şu an. Ha.
Keçi buradaydı la.
Orada orada hala orada.
Aha yanımda, aha yanımda.
Dur. Dur. Mami'yi kaldırayım geliyorum kanka. Saman var. Bir tane de Bodrum'da var. Tamam mı? Çıldırdı. Kanka keçi alacağım. Bak keçi alacağım. Yapmayın.
Bir ot bulayım da ben. Otunu samanını.
Keçi aldım. Çıkamıyorum.
Kanka seni kaldırayım ben. Fatih sen ne yaptın?
Heh.
Beni aldı, çok korktum, beni aldı.
Mami gel. Mami gel.
Şuradan bir tane ben elemanı kaldırayım.
Bir tane medkit, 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 medkit. Hızlı medkit.
Kaldır beni direkt, beni direkt kaldırabilirsiniz.
Oğlum ben medkit nereden bulacağım amına?
Aha şurada var, şurada evin dışında bak hemen arkanda. Gel gel gel.
Dışında mı?
Çık sağdan, çık sağdan. Yerdekini öldür.
Çıldırdı mı lan? Abla ne olur. Abla dur. Elimde keçi var.
Aha burada.
Oğlum kapıyı niye kapat?
Çocuğu kaldıracağız dur oğlum.
Saman ve kit.
Kanka kusura bakma biraz şey
Saman, saman ve kit.
Kanka saman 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 lazım.
yaptım da zor kaldırdım.
Seri.
Bende var, bende var.
Mehmet gel gel. Aşağı gel, bodruma gel.
Ha lavuk burada kanka durun. Dışarıdan mı dolanacağız?
Gel gel dışarıdan gel. Bodruma gel.
Saman mı alayım medkit mi?
Kanka medkit al, medkit al. Dışarıda gözümüzün önünde bir tane olsun. Çünkü bu bizim birimizi tutacak. Fatih aşağıda.
Aha karı geliyor ha.
Gel kanka. Burada, burada, karşıda.
Mehmet abi git ayin yerine git. Koş.
Tamam.
Sen yakacaksın, bizde keçi var.
Gel. Gel kanka. Fatih hızlı gel.
Neyi yakacağım?
Küvette bir tane şey var. Keçi var.
Keçi varmış lan harbiden.
Geldim geldim.
Dur yakıyorum.
Var var. Var kanka. Yak onu hemen.
Orospu çocuğu büyü yapmış o kadar ya. Aha bu da geliyor ama.
Oğlum bir kalıyor.
Bir tane kalacak ha.
Bir kalıyor. Çok kötü.
Ben gideyim mi içeri doğru?
Öne geç sen. Öl, sen öl, biz ölmeyelim.
Dur dur. Hayır hayır. Mami gel. Mami gel.
Aha. Etraf aydınlandı lan.
Geri gel. Biraz geri gel kanka.
Aynen biraz geri gel.
Aa, şimşekler çakmaya başlıyor.
Şimdi full çıldıracak.
Aha. Beyler koşun. Daha var mı yakacak?
Dur bir tane daha var. Bende var. Bende var. Attım kanka, yak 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 yak.
Koy.
Medkit alıyorum elime.
Kiti al, yerdeki kiti al.
Beyler ben dışarıdan kaçayım mı?
Mami dur. Mami dur. Mami dur. Geldi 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 geldi. Beni tutma. Beni tutma.
Ben de atıyorum, ben de atıyorum. Koşun kaçın amına koyayım.
Oğlum nereye kaçacağız? Saman al saman. Şş, gel gel gel. Gel saman al saman. Şuradan saman al Mami.
Beni
Saman nerede?
Ben Fatih'e gidiyorum.
aldı, beni aldı, beni aldı.
Fatih'e gidiyorum.
Tamam. Keçiler nerede kanka?
Kanka keçiyi bilmiyoruz. Bunu sonuncusunu bilmiyoruz.
Son bir tane mi var lan? Tamam onu ben yakaladım.
Fatih neredesin?
Oğlum her yerdeler.
Çıldırdı.
Çıldırdı. Şu kim?
Benim.
Ananı sikeyim ben öldüm.
Benim. Dur.
Tut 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 tut.
Yaklaşma bana, yaklaşma.
Kapalı yerde mi kanka şu an keçi?
Amına koyayım. Kaç buradan.
Bilmiyorum ki.
Beni tutacak.
Kanka ben seni bir kaldırayım ya. Bir
Oğlum
Ben
medkit bulayım dur.
geçemedim.
kalktım, ben kalktım.
Ha.
Oğlum nerede lan? Toli gel, Toli gel.
Aha. Keçi sesi duydum.
Kapat ışığı kapat.
Selamünaleyküm, hangimizi tutar amına koyayım?
Keçi sesi duydum.
Nerede?
Üst kattayım ama tam nerede anlamadım. Ha, attım attım attım. Kanka.
Ne attın?
Beyler gelin gelin.
Çıkalım Toli, adam ölmesin o zaman.
Yürü yürü. Ne attın?
Keçiyi aldım. Keçiyi aldım.
Gel gel, çık dışarı, çık çık çık.
Çık.
Nereden çıkayım?
Kanka bekleyeceğiz. Birimiz bekleyecek. Sen çık.
Kanka ışık atın ışık.
Neredesin? Gel gel gel.
Neredesin?
Ananı sik.
Nerede öldün?
Nerede tuttu? Nerede tuttu?
Kanka tam çıkışta tuttu.
Tamam dur. Toli sen git adamı kaldır, ben de samama.
Şey nerede? Medkit.
Kanka.
Medkit nerede görüyor musun?
Çıldırdı çıldırdı çıldırdı. Toli beni alacak, Toli beni alacak.
Yo yo şu an kapalı kapalı.
Neredesin oğlum? Dışarıdayım ben şu an.
Arka arka ana giriş.
Yürü yürü.
Geliyor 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 lan, geliyor lan.
Yürü.
Kanka daha gel. Ha şimdi koştu. Yandan geliyor yandan. Ha girişten geliyor.
Orası kapalı, orası kapalı, orası kapalı.
Kanka dolaşıyor çıkışın orada ha. Hiçbir şey yapmıyor. Ha şeyin oraya geliyor. Ayin yerin oraya geliyor.
Tamam.
Gelmiyor diğer kapıda. Girdi içeri girdi. <laughs>
<laughs>
Oğlum bu kadın bir yerde yoktu bu arada. Şerefsiz. Aha kanka samanlıkta keçi var.
Kanka alışamıyorum ona.
Fatih. Fatih.
Dayı kit mi alayım? Dur seni kaldırmam lazım.
Fatih çıldırdı. Bir tane medkit var, o da aşağıda.
Elimde medkit var da.
Geliyor. Üst kattan aşağıya indi.
Ha, yok lan bu keçi değil ki.
Bana doğru gelsene.
Geldi.
Bana doğru gel, bana doğru gel.
Neredesin ki sen?
Üst kata çıktı, üst kata çıktı.
Tamam kaldırırım seni dur.
Ben medkit'in yanındayım şu an.
Bana doğru gel, arkandayım gel.
Bana mı diyorsun lan dayı?
Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Aynen.
Kanka sanki şurada keçi vardı da dur bakayım ya. Keçi dedim ki
Kanka şu an geliyor. Size doğru geliyor.
Hani nerede?
Yok yok burada yok.
Ben medkit'in yanındayım. İki tane medkit var yanımda.
Ben geliyorum sana. Fatih sen keçi bul kanka.
Keçiyi dışarıda gördün mü sen? Aa buldum keçiyi, buldum. Öl sen öl. Oyala biraz öl.
Ben şu lavuğu kaldırayım. Ben mi öleyim?
Yok Toli'yi kaldır ama gelirse kendini öldürt yani, keçiyi yakmam lazım.
Medkit yok ki.
Geliyor, geliyor,
Tamam sen
Sen neredesin? Ben seni koruyayım.
geliyor, geliyor.
karaya
Gittin mi hain yerine?
yakmaya gidiyorum aynen dur. Sen
Yürü, hızlı yak, hızlı yak.
Tamam ben senin yanına geliyorum.
Mami kendini...
Oğlum bana geldi. Bana geldi.
Mami tuttu
Bana geldi. Bana geldi.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum
kendini.
Hayır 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 hayır.
koşuyorum. Git kendine yak.
Ayın yerine gel. Beni kovalıyor. Beni kovalıyor.
Tamam tamam oğlum git lan. Adamdayım.
Yetişmez yetiş. Aha.
Yak yak yak.
Oğlum yakın lan, yakın lan.
Karı beni götürüyor götürüyor. Sen halledersin.
Tamam, birini tuttu. Kimi tuttu?
Beni.
Fatih yak, Fatih yak, Fatih yak.
İlk derini.
3 kişilik dev kadro amına koyayım.
Lan az daha beni tutuyordu ha. UV'nin son şeyiyle engelledim. Yoksa ölüyordum.
Yerdekini mi?
Aynen. Yok yok kadın direkt kadın dibimdeydi. Arkamdan gelmiş.
He gördüm gördüm. Oyun niye bitmedi?
Kanka yok yok, önümde süzülerek gidiyor hain yerine. At ağızlı.
Ölecek mi orada?
He, orada ölüyor.
Aynen.
Biz de bir sikim görseydik keşke.
Çok parlıyor ya. Nasıldı ama?
Geliyor önümde şu an. Zilli.
Dur lan ben de görmek istiyorum. Görmüyorum.
Adamı madam yaparız madam. Ne oldu?
Kanka
Falan filan yapıyordun.
oyunun sonuna sakla be.
İlk defa yendim lan Devour'da.
Tamam.
Yarrağı yedim herhalde.
Aynen biz de geleceğiz.
Hala şov peşinde.
Tek attık ha.
Helal olsun.
Kanka yalnız çok iyi kurgulamadık mı?
Obez olmak çok kötü.
Hayır, böyle taktik yapmasaydık yenemezdik bu arada.
Aynen. Hiçbir şey olmazdı.
Fatih olmasaydı.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın.
Allah Allah.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Takip edin edin.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.